Affedersiniz, dalmışım.
Ben de. İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz iyi misiniz? Ceketinizi de bana verdiniz. Üşümediniz değil mi?
İyiyim iyiyim. Sorun yok. Merak etme. Buradalar.
Ne?
Patron, bak orada bir kulübe var.
Keşke o kadar uyumasaydım. Burnumuzun dibine kadar gelmişler.
Sakin ol. Sakin ol ve söz dinle. Şimdi şuradan çıkıp gidiyorsun. Tehlike geçince koşup yetişirim sana. Tamam mı?
Olmaz. Seni... Yani sizi burada bırakıp hiçbir yere gidemem.
Hadi. Lütfen mantıklı ol. Fazla zamanımız yok. Hadi. Ne olursa olsun, ne duyarsan duy asla geri dönme. Tamam mı?
T- tamam. Kendinize dikkat edin, olur mu?
Merak etme.
Sen bir bak gel de boşuna yorma bizi simsar.
Kuşlar kafeste patron.
Yine kaçırma elinden.
Beni mi aradın?
Ne o Mecnun? Karanlıkta evin yolunu mu şaşırdın? Gir içeri de Leyla'yı getir. Gerçekten takdir ettim seni. Seveceksen böyle seveceksin. Canı canana feda etmeyeceksin de kime edeceksin ha?
Patron kız kaçmış.
Evet ulan aval aval bakacağınıza koşsanıza peşinden. Dur hele dur. Sen hiç yorulma. Ben onu geri getirmesini bilirim.
Hiç boşuna heveslenmeyin. Gelmeyecek.
Sen bir baksana şu gözlere hele. Ben insanı yüz metreden tanırım. Gelmeyeceğini bilsem boşuna mermi yakar mıyım hiç? Ama sana da yazık. Bakmışsın ama görememişsin. Anlaşılan o ki o kızın sevdiğini yarı yolda bırakacak göz yok.
Sen bilirsin. Ama boşuna uğraşma.
Var mısın iddiasına? Jilet, getir oradan bir papatya.
Buyur patron.
Gelecek, gelmeyecek. Gelecek, gelmeyecek. Gelecek.
Durun! Durun yapmayın, durun!
Bak dedim ben.
Neden geldin? Niye söz dinlemedin? Neden geri geldin?
Hop hop dur, yok öyle.
Tamam, tamam sakin ol.